Doğru soruları sorarak ve AI'yı stratejik bir şekilde kullanarak mümkündür. İşte bu konuda odaklanmanız gereken temel alanlar ve sormanız gereken sorular. Pazar ve hedef kitle analizi. AI'nın veri analizi yeteneklerini kullanarak pazarı anlamak çok önemlidir. Sorular. Hangi ürün kategorileri şu anda trend? Rakiplerim hangi ürünlerde yoğunlaşmış? Hedef kitlenin demografik özellikleri nelerdir? Müşteri davranışlarına göre hangi ürünler en çok talep görüyor? AI uygulamaları. Veri analitiği araçlarıyla pazarı analiz edin. Sosyal medya trendlerini anlamak için doğal dil işleme kullanın. Müşteri segmentasyonunda yapay zeka destekli CRM, müşteri ilişkileri yönetimi kullanımı. 2. Ürün seçimi ve yönetimi. Doğru ürün seçimi ve stok yönetimi kar marjını artırır. Sorular. Hangi ürünlerin daha yüksek kar marjı var? Stokların en verimli şekilde yönetilmesi için hangi tahmin modellerini kullanabilirim? Hangi ürün kombinasyonları birlikte satılabilir? AI uygulamaları. Stok tahmininde makine öğrenimi modellerini kullanın. Çapraz satış ve yukarı satış için öneri sistemleri oluşturun. Trend tahmini için yapay zeka araçları. Fiyatlandırma stratejisi. Dinamik fiyatlandırma ile maksimum kazanç sağlanabilir. Sorular. Ürün fiyatlarımı nasıl optimize edebilirim? Fiyatlandırma rakiplerime göre nasıl ayarlanmalı? Hangi zamanlarda indirim yapmak satışları artırır? AI uygulamaları. Fiyatlandırma algoritmalarıyla dinamik fiyatlandırma. Rakip fiyat analizinde otomatik araçlar. Satış artırıcı zamanlama tahminleri. 4. Müşteri deneyimi ve kişiselleştirme. Müşteri odaklı yaklaşım sadakati artırır ve tekrar satın almayı teşvik eder. Sorular. Müşterilere en iyi alışveriş deneyimini nasıl sunabilirim? Hangi ürünleri hangi müşterilere öneririm? Hangi kampanyalar müşteri ilgisini artırır? AI uygulamaları. Kişiselleştirilmiş öneri motorları, Amazon'un kullandığı gibi. Sohbet botlarıyla 7/24 müşteri desteği. Müşteri davranış analizine dayalı kampanyalar. 5. Pazarlama ve reklam optimizasyonu. Hedef kitlenize ulaşan doğru reklam kampanyaları kârı artırır. Sorular. Hangi reklam platformları daha etkili? Reklam bütçemi nasıl optimize edebilirim? Müşterilere hangi içerik formatları daha çekici geliyor? AI uygulamaları. Reklam kampanyalarını optimize eden AI araçları. Sosyal medya analizinde NLP kullanımı. Yeniden hedefleme, retargeting kampanyaları. 6. Veri analitiği ve karar verme. AI, büyük veri setlerinden anlamlı bilgiler çıkarabilir. Sorular. En çok hangi metrikler karımı etkiliyor? Satış verilerimi hangi açılardan analiz etmeliyim? Düşen müşteri sayısını nasıl artırabilirim? AI uygulamaları. Satış tahmini yapan makine öğrenimi modelleri. Müşteri kaybı, churn, tahmin algoritmaları. Kazan kaybet analizi.
Operasyonel verimlilik. AI, lojistik ve operasyonel süreçlerde büyük bir fark yaratabilir. Sorular. Teslimat süreçlerini nasıl daha hızlı hale getirebilirim? Hangi tedarikçilerle çalışmam daha verimli olur? Depo yönetimimi nasıl optimize ederim? AI uygulamaları, lojistik rotalarını optimize eden araçlar, tedarik zinciri yönetiminde tahmin modelleri, otomasyon ile depo operasyonları. 8. Müşteri sadakati ve tekrar satın alma. Uzun vadeli kazanç sağlar. Sorular. Sadık müşterilerimi nasıl tanımlayabilirim? Tekrar satın alma oranını nasıl artırabilirim? Hangi sadakat programları etkili? AI uygulamaları, sadakat programlarının otomasyonu, tekrar satın alma önerilerinde kişiselleştirme, müşteri memnuniyeti analizinde duygu analizi, VER, risk yönetimi. AI, dolandırıcılığı önlemek ve riskleri yönetmek için kullanılabilir. Sorular. Dolandırıcılığı nasıl tespit edebilirim? Envanter veya ödeme risklerini nasıl en aza indiririm? Güvenlik açıklarını nasıl azaltırım? AI uygulamaları. Dolandırıcılık tespiti için veri analitiği. Ödeme güvenliği algoritmaları. Risk tahmin araçları. 10. Yapay zeka ile strateji belirlemek. AI ile uzun vadeli bir strateji oluşturabilirsiniz. Sorular. E-ticaret stratejim AI ile nasıl daha etkili hale gelir? Hangi AI araçları benim için daha uygun? AI'nın ROI'sini, yatırım getirisi nasıl ölçebilirim? AI uygulamaları, strateji belirlemek için veri odaklı yaklaşımlar. AI kullanımında KPI, kilit performans göstergesi belirleme. AI araçlarının entegrasyonu. Öneriler. Başlangıç için küçük AI araçlarını deneyin. Örneğin Google Analytics, HubSpot, Shopify AI özellikleri. Büyük veri analitiği ve yapay zeka araçlarıyla veri odaklı kararlar alın. Yapay zeka trendlerini sürekli takip edin ve güncel teknolojilerden faydalanın. Bu adımları takip ederek ve doğru soruları sorarak e-ticarette AI'nın gücünü maksimum düzeyde kullanabilirsiniz.